Mecliste tansiyon bir anda yükseldi. Tüm gerilimin fitilini ise HDP'li Beştaş'ın Faysal Sarıyıldız'ı telefonla araması ateşledi.
Bu Ermeni bu ya şey dağdan geldi bu. O arkadaşına şu orospu şu.
Kendisi size hitap edecek. Buyurun Faysal Bey.
Bak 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 papazın telefonunu dinletiyor masuma.
Sayın Beştaş, böyle bir usul yok.
O milletvekili gelip burada konuşacak. Teröristlerle beraber bir olacak değil.
Aslan eli taş. Aslan eli taş. Memleketi Kayseri adamın ya.
Kürsüye hitap etmek üzere siz geldiniz.
Bu kürsü milletin kürsüsüdür. Katillerin sözcülerinin kürsüsü değildir.
Aferin. Hepinizin amına yendireceğim.
Genel kurulda kızgınca kıyamet koptu.
Korkma.
HDP ile AK Parti sıraları arasında tartışma giderek kızıştı.
Şu Yahudi görüyor musun şunu?
Sayın Beştaş,
Benim sözümü kesemezsiniz.
sizin sözünüzü kesemem.
Keserim.
Ben şu an
Senin amına bile tıkarım vallahi keserim. Ben orada olayım da ben senin sözünü sikerim derim vallahi.
Milletvekilleri.
Senin ırzını sikerim vallahi ben orada. Ben olacağım da bir bak bakayım.
Güvenlik güçlerimiz mücadele siz burada katilleri savunuyorsunuz.
Senin sözünü kesmeyeceğim ben orada. Çık lan amına kodumun orospusu demez miyim?
Başkan Vekili Aydın kürsüde sadece siz konuşabilirsiniz dedi.
Vallahi derim. Sen kimsin lan? Vatandaşı kırdırıyorsun, teröristsin derim.
Getirdi. Ama tansiyon düşmedi. Ekonomi Bakanı'nın sözleri de çok sert oldu.
Bir kere dinlemesini öğrenememişsiniz.
Şuna böyle şuna.
Bir kere
Yarım lan bir metre yarım vardan yer kalk be!
Sayın milletvekilleri, siz de oynamayın, genel kurula hitap edin.
Kim bilir kimlerin altına yattın oraya geldin.
Buyurun.
bu şekilde protesto etmekle ölümlerin arkasında duruyorsunuz.
Siz
Sen onu diye amcına koyacağım senin dur.
taşeron olduğunuz ülkeler adına konuşuyorsunuz.
Senin anan avradını sikeceğim sen onu diye. Ah orada benim söz hakkım olacak senin amına yendirmez miyim orada?
Uzun süre devam etti. İki vekili böyle atıştı.
Kıyamet kopsa yıksa bile anan avradına söverim ben orada.
Ben ses ya.
Senin amına kanırırım orada hem de.
Bir bağır, o cırtlak sesimle bağırmayı
Şuna bana dönder vardır şunu gösteriyor.
Buyurun Sayın Sayın
Gel amına tıktım orospusu.
O sert tartışmalar bitecek gibi değildi.
Sanki varsın soyuldu.
Meclis Başkan Vekili çareyi ara vermekte buldu.
Otur yerine, otur yerine.
Otur orospu!
Kürt halkına zulmedeceksiniz, Kürt adına konuşuyorum diyeceksiniz.
Hamasi söylemle tribünlere şov yapmanın derdinde. Orada
Senin de anan avradını sikerim. Zaten şeklini görüyorum bir Hristiyan tohum olduğun besbelli.
sivil yitirdi.
Halka zulmedenlerin yanında olmaması gerekiyordu. Gelip burada bu mücadeleyi vermesi gerekiyordu.
Senin anan avradını sikerim dur.
Onun için size pes diyorum.
Senin amına kanırırım dur sen dur. Senin avradını orospu amına gömdüm orospu. Kaç bin teröristle yattın oraya geldin bakalım bir buya.